Selam kızlar.
Selena?
Biz de tam senden bahsediyorduk.
Öyle mi? Ne konuşuyordunuz?
Sana bir sürprizimiz var da.
Sürpriz.
Evet ama bize bir dakika izin vermen gerekiyor.
Şuraya oturup gözlerini kapatır mısın?
Tamam, merak ettim şimdi, çabuk olun ama.
Kapa. Kapa.
Aa, tamam, kapattım Nazlıcığım.
Bu kaç?
Selena, sihirle bakmak da yok.
Tamam ama çabuk olun hadi, merak ettim.
Hadi Selin.
Ay Leyla, hiç havamda olmadığımı biliyorsun. Ben siz yapın.
Ya senin abla söz vermişti.
Ya evet, hem o kadar hazırlık da yaptık. Hadi.
İyi, tamam.
Kızlar.
Nazlı.
Bu ne?
Bir dakika.
Çok güzel oldu.
Aa.
1, 2, 3.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepe.
Kızlar ya aşk olsun ya, sürpriz dediğiniz bu muydu?
Ne yapalım? Sahte söze gelemedik. Biz de sahte kına gecesi yapalım dedik.
Kızlar yani içine düştüğüm durumda dalga mı geçiyorsunuz?
Ya dalga geçmek için değil Selena. Ya sadece sahte sözlenme töreninde çok canı sıkılmıştır. Biz de seni eğlendirelim dedik.
Ama seni ağlatamadık.
Yani beni ağlatmak için böyle özel şeyler yapmanıza gerek yok. Zaten kendi halime bıraksanız ben hüngür hüngür ağlarım.
Ne oldu Selena? Yoksa tören kötü mü geçti?
Ha, yoksa sanayiyi sana vermediler mi? <laughs>
Kızlar hiç komik değil.
Bu arada yüzük de çok yakışmış.
İnanmıyorum ya. Parmağımda unutmuşum. Of, bir de çıkmıyor bu.
Ya o kadar da kafana takma bence Selena. Yani sanayi'nin annesi köyüne dönünce bitecek bu oyunda.
Biliyorum. Biliyorum zaten bu belayı kendi başıma kendim açtığım için bundan şikayet etmeye de hakkım yok zaten.